Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Birinci Bürhan. Gel her tarafa bak ey arkadaş. Her şeye dikkat et. Her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinden gizli bir el işliyor. Yani bu işlerin içerisinden gizli bir el dönüyor. Çünkü etrafa bak. Bütün bu işler içinden gizli bir el döndüğünü görürsün. Münkür olan arkadaşına diyor, diyor bu memleketin bir sahibi var. Çünkü bak bir derhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünden, bir çekirdek küçüklüğünden bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Diyor bak, bir derhem kadar kuvveti olmayan, bir dirhem kadar kuvveti yok. Bir çekirdek küçüklüğünden bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Bu neye işarettir diyor? Haşiye okuyun orayı.
Ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir.
Bak bir çekirdeğe bak. Bu çekirdek bir dirhem kadar kuvveti yok. Kendisi zaten bir çekirdekti. Bir çekirdek kadar da gücü yok. Fakat kocaman su veriyorsun, hava alıyor, güneş alıyor, bir ağaç o çekirdekten çıkıyor. Düşünebilir misin arkadaşına diyor. Siz de iyi düşünün bak. Bir çekirdeğe bakın. Hiçbir kuvveti yok. Hiçbir gücü yok. Bir dirhem kadar da kuvveti yok. Birdenbire çekirdeği atıyorsun. Kocaman bir ağaç oluyor. Zamanla iki bin sene yaşıyor. Bazı cevizler gibi. Devamlı olarak tonlarca da meyve verir. Bu nedir? Kendi kendine olacak iş midir? Haşa sümme haşa. Bin kere haşa. Çünkü bak, gizli bir eş dönmezse bu iş olmuyor. Bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünden bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Ağaçlara işaret etti.
Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Neye işarettir?
Kendi kendine yükselmeyen ve meyvelerin sıkletine dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına ve onlara yüklenmelerine işarettir.
Kendi kendine yükselmeyen.
Evet.
Bu üzüm yükselmiyor kendi kendine, ağaca sarılıyor, yükseliyor. Ve meyvelerin sıkletine dayanmayan, dayanamıyor. Meyve ağır, mümkün değil. İlla birisine dayanacak kişi ya ağaç altına koyacak ya ağaçlara sarılıyor. E?
Üzüm çubukları gibi nazenin nebatatı.
Üzüm çekirdeği, üzüm gibi çubukları böyle olduğu gibi başka ağaçlar da öyle çok.
Çubukları.
Mesela bu şey de öyledir. Nedir bu? Fasulye. Başka ağaçlara sarılır, öyle meyve verir. Adam mesela üzüm çekirdeği kocaman yükü taşıyor. Bazen bu kadar bir çubuk bir, bir yük taşıyor. Üzüm ağacı. Halbuki o başkasına sarılmazsa olmuyor. Yerde de bozulur, bu sefer şeye sarılır, ağaçlara. Mesela fasulyenin ekiyoruz, kendi kendine yükselemiyor. Durmuyor ayakta. Ağaca sarılır, o yükü öyle taşıyor. Ama şey tükerler aralarına, onlara sarılıyor, öyle meyve veriyor. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işleri görüyor. Sanki aklı varmış, birisi özel sararsa öyle sarmaz. Ha. Sen bu sarmaya ne diyorsun? Gel sen bir akıl ver. Allah Allah. Fakat biz alışmışız. Zaten sarılıyor. Zaten sarılıyor demek de olmuyor ki. Bir düşün bakalım nasıl sarılıyor. Aklı yok, şuuru yok, kendi kendine yükselemiyor. Nasıl oluyor gelip buna sarılıyor? Şuuru yok, ilmi yok, idraki yok, kalkma gücü yok. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Çekirdek kendisinin üstünden kocaman ağacı taşıması, üzüm gibi bazı ağaçların, otların Ağaçlara sarılıp meyve vermesi, hele hususen Muş'ta başka yerde de var, kuzul kurt, çok inceciktir. Birdenbire hopluyor, bakın buradan çıkıyor, sabahleyin bakırsın ağacın başındadır. Birdenbire o ağacı bile sarıyor, iki üç gün gitmeden bitiriyor, kurutuyor, atıyor. Demek kendi kendine işlemiyorlar bunlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. O zaman çekirdeğe bak. O çekirdeğin içerisinden gizli bir kudret var. Bir güç var ki onu oradan çıkarıyor. Bir ilim var ki onu programdırıyor. Bu kudret ve ilim me beşer tabiat demiş. Veyahut da o ağaçça sarılan uzun benzeri gibi şeyler, otlar, bunlar kendi kendine sarılmıyor. Burada gizli bir kudret ve ilim var. Ya diyeceksin ki bu kudret çekirdekte var, o otta var, haşa bin kere haşa. Ve da teslim olacaksın, bu kudret levh-i mahfuzdaki tecellidir. Kudret-i ilahiyenin aksidir burada. Kudret burada olunca başka ne olabilir? Kudret ilimsiz olmaz çünkü yapılan iş ilimdedir. Kudret ilim olunca iradesiz olamaz. Çünkü bir tercih var, bir şekli diğer şekle tercih etmek var. Mesela çekirdek hangi çekirdekse ona göre şeyler. Hurma ise hurma çıkar. Efendime söyleyeyim, üzümse üzüm çıkar. Cevizse ceviz çıkar. Ve hakeza. Kudret, ilim, irade orada kesin mevcut. Kudret, ilim bu Allah'ın yedi, iki, üç sıfatı oldu. Bunun dışından Allah eğer onu görmezse onun bütün ihtiyacını yerine getiremez. Çünkü bütün güneş, ay, yıldızların çalışması lazımdır ki o çekirdek çalışsın. Onun derdini görecek, duyacak birisi lazım. Demek o çekirdek içinde bir görme var, bir işitme var. O sıfat var. Ya görme kendisinde var ya da birisi onu görür. Çünkü bütün alemi görür gibi işini yapıyor.
Bütün alemin derdini duyar gibi iş yapıyor. Ve onun işi de yapılıyor. Orada bir hayat var. E bakıyoruz çekirdekte can yok. Ne kaldı? Bir kelam sıfatı da lazımdır ki bunu yapan zat bununla konuşsun, derdini anlasın. Demek şu üzümün ağacı gibi olan ağaçlar, nebatlar veyahut da bütün çekirdekler kudret-i ilahiyenin aynesidir. Kudret dedi mi yedi sıfat dahildir. Yani yedi sıfatın aynesidir. Yedi sıfat ise bir zerure vacibül vücudu ister. Bir vacibül vücut vardır ki bu yedi sıfat da bunları idare eder. Zahiren çok basit görünüyor ama ince, bütün ukul-i beşeri aciz bırakacak derstir. Beşerin yaratılış gayesi bu tefekkürdür. Siz dünyaya sade ekmek yemek için, iş yapmak için gelmediniz. Ben de siz de. Veyahut da ibadet yapıp düşünmeden yapmaya gelmedik. Evvela bu tefekkür lazımdır. Onları işletilen gizli bir kudret sahibi vardır. Çünkü bu yedi sıfat orada var. Demek ki o kudret sahibi var ki bu işi işletiyor. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi var. Eğer kendi kendi başına olsa,
Bütün baştan başa
bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekete her iş mucize, her şey mucizekar, bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir sefsefedir. Ya diyeceksin ki bu bir mucizedir her şey, haşa her şey Allah'tır. Diyeceksin bu çekirdek öyle bir gücü var. Yedi sıfat sahibidir. Bütün dünyayı idare eder. Bu şeye sarılan öyle bir gücü var ki her şeyi bilir, hayat sahibidir, ilim sahibidir. Havayı celbeder, güneşi celbeder, küre erzı celbeder, her şeyi müsahhar eder, sarılır. Ya diyeceksin ki bu kudret bunda var. Bu bir mucizedir. Kudret olunca bütün sıfat var. Veya hatta diyeceksin ki bu yedi sıfat burada var ama aynedir bu. Bir kudret sahibi vardır ki bu işleri yapar. Yol ikidir, üç değil. Öyleyse şu aleme baktığımız zaman üç alem bize görünüyor. Çekirdeğe, o kendi kendine yükselmeyen şeylere baktığımız zaman Üç şey bize görünüyor. Biri o şey kendisidir. Çekirdeği görüyoruz. Fakat dikkat ettiğimiz zaman bu çekirdek müstakil değil. Yedi sıfatın aynasıdır. Biraz daha öte tarafına geçtikse bu çekirdek olur, ağaç, ağaç meyve verir, gelişir. O zaman netice ne oldu? Eğer ebedi bir alem olmazsa bozuk çıkar, netice bozuk. Demek ki bu bir çekirdek içinden üç tane yol var. Biri çekirdeğin kendisidir, bu zahir. Biri o esma, sıfat ilahın aynasıdır, bu hakikat. Üçüncü düşünce ahirete gitmek, o da ikinci derecede bir hakikattir. Bu iki nazarla baksan ibadettir. Madem fanidir, ebedi alem var düşündürse ibadettir. Doğrudur. Madem kendi kendine yükselmiyor, kendi kendine olmuyor, esma sıfat ilahi buldunsa bu da hakikattir. Buna sadece çekirdek nazarıyla baksan bu da buna ne diyor? Dünya. Bu taraf fanidir. Biz varlığını inkar etmiyoruz. Ehli tasavvufun ekserisi ya la mevcude ya la meşhude illahu diyor, inkar eder. Biz öyle demiyoruz. Bak nasıl yaptı? Hem çekirdeği hem o üzümün yükselişini bir ayna yaptı. Esma ilahiyenin aynası yaptı. O var ama onun perdesi arkasından bu yedi sıfat görünüyor. Biraz derine git. Deştik yani. Bu minval üzerinde ders sonuna kadar gider. Bir daha okuyacağım. Birinci Bürhan, gel her tarafa bak. Gazete gibi okumayın diyor. Her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinden gizli bir el işliyor. Kendi kendine olmuyor. Çünkü bak, bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdeğin, çekirdek küçüklüğünden bir şey. Binler batman yükü kaldırıyor. Ağaçları başında taşıyan çekirdeklere işarettir. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor.
Kendi kendine yükselmeyen ve meyveler sıkletine dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif ellerini atıp sarmalarına ve onları yüklemelerine işarettir. Nasıl onu müsahhar eder, nasıl ona biner? Hele bizim evde o kızıl kurtu görseniz, nasıl o kocaman ağaçları birden bitiriyor. Allah Allah. O da onların şeytanı. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Demek, hulasa bu ikisi misaldır. Bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. Kudret burada görünüyor. Kudret sahibi var. Bak cümleye dikkat edin. Evvela yedi sıfatı ispat eder, ondan sonra sahibini ispat eder. Burada bir kudret görünüyor. Kendi kendine olması mümkün değil. Başta öyle dedi. Zerre kadar, bak bir dirhem kadar kuvveti olmayan. Bak, evvela güçsüzün güç kendisinde yoktur. Öyleyse orada bir güç de görünüyor. Ağaç kendini çekirdeği çıkarıyor. Bir güç var, kendi kendini sarıyor orayı. Demek bir güç var, bir kuvvet var ama bir ilim var. Bunu neyle izah edeceksin? Ya diyeceksin kendisinde var, o zaman Allah olur. Veyahut da diyeceksin ki bu bir aynedir. Bunlar kendi kendine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. Eğer kendi başına olsa, bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her şey mucize olur. Her şey mucizekar bir harika olmak lazım gelir. Mucizekar çekirdek olur, mucize de o ağaç olur. Mucizekar hangi şey olur? Çekirdek. Mucize ne olur? Elinden çıkan sanat. O çubuk. Anlaşıldı mı?
Her her iş mucize diyor hocam.
Cümleye dikkat edin.
Her iş.
Her iş, yani yapılan işler mucize olur. Südur eden mucize olur. Ağaç mucize olur. Tamam.
Tamam.
Ağaç mucize oldu. Efendim o sarılmalar mucize oldu. Her şey mucizekar olur, o çekirdektir. O çekirdek de mucize izhar eder. Anlaşıldı mı? Yani ağacın çekirdeği mucizeyi gösterir, ağaç da mucize olur. O çubuk mucizekar olur, o sıkleti çekmesi, meyveye sarılması, o da mucize olur. Mucizekar yani mucizeyi gösterir ha.
Cümle biraz girift. Bu ise bir sefsetedir. Geçmeyeceğim daha.
Yeter.
Bana göre çok çetin. Size göre belki çok rahat.
Yok, çetin yok.
Ha?
Çetin yok hocam.
Muhammed Efendi yavaş gidiyorum. Gidin ha bu dersi tekrar edin, ezberleyin. Ne dedimse burada ha. Yavaş yavaş gideceğim. Bir daha okuyacağım cümleyi dikkatli anlayasınız. Birinci Bürhan, gençler ezberlesinler. Her, her bir tarafta bak. Her şeyde, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinden gizli bir el işliyor. Çünkü bak, bir derhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünden bir şey. Çekirdeği kastediyor. Binler batman yükü kaldırıyor. Ağaçtır. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Mesela çok akıllıcasına hareket sarılıyor, götürüyor. Demek ki ya diyeceksin bu bir ilmi mühit sahibidir, ya diyeceksin bir ilmi mühit sahibinin emriyle hareket eder. Demek bunlar kendi kendine işlemiyorlar. Bunları işleyen gizli bir kudret, kudret dedi tek kudret değil çünkü elimde geçti. Devamlı Risale-i Nur'un adeti de Kur'an'ın adeti de bir sıfat ilahi söyler, diğer hepsini kasteder. Gayet dikkatli bir kudret ve ilim demesi lazım ya sade kudreti diyor. Yani yedi sıfat lazım. Yedi sıfatın da sahibi lazım. Çünkü yedi sıfat Allah'ın lazime-i zaruriye-i zatiyesidir. Öyleyse tabiat değil haşa. Tabiat dedikleri hepsi çürük. Mesela evet o çekirdekte bir şey var. Bir kuvvet var, bir ilim var, bir irade var. Bunlar diyorlar ki o tabiatındır. Biz diyoruz tabiat diye bir şey yoktur. Bu kudret-i ilahiyenin tecelliyatıdır. Yedi sıfatın tecelliyatı levh-i mahfuzda aksi etmiş buraya. Bunlar o aksin numuneleridirler. O zaman her bir şeyin üç yüzü çıkar karşımıza. Biri kendine bakan yüzü, biri esmaya bakan yüzü, sıfata, bir de ahirete bakar. Eğer kendi başına olsa, bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her şey mucize. Her şey mucize dediği yani o yapılan işler.
Her şey mucizekar, o ana merkez olan çekirdekle o nebat ne olur? Mucizekar. Ondan sudur eden o alimana, kadirane iş de mucize olur. Öyle bir şey var mıdır? Mucizekardır şimdi. Çekirdekte ne mucizekarlık var? Şuuru yok, ilmi yok, iradesi yok. Yapılan işler de hep şuurkaranedir. Öyleyse salik-i rah-ı huda, talib-i nur, nuri arayan kişi bu esma ve sıfatı orada bular, Allah ile kalkar, Allah ile oturur. Bu ise bir sefsetedir. Sefsete biliyor musun nedir? Sefsete odur. Daha çok misalleri var. Şu duvarda bir resim var. Başka tarif eden de var. Hepsi esas, esil bir yerde toplanır. Müşahibedir, sefsetedir, muğalatedir.
Güzel. Muğalata da.
Yani hepsi aynı yere dönüyor. Sefsete esilsizdir. Yani hurafedir. Şurada bir at resmi var. At resmine ne diyoruz? Adam birisini kandırmak için diyor bu attır. Her at kişniyor, öyleyse bu da kişniyor. E bu doğru oldu mu? Yani hayatı veriyor. Arkadaşını kandırmak yoluna gidiyor. Hurafe. Sefsete muğalateden biraz ayrıysa da ulema hepsini bir yerde toplamışlar. Yani esilsiz şeyleri esilliymiş gibi göstermek. Hurafe. Hurafe nedir? Hurafe her gün tekrar ediyoruz. Hurafe bir adamın ismiymiş. Resul-i Ekrem zamanında evvel yaşamış. Bu adam beş altı ay kaybolur, hatta birkaç sene. Dönüyor, geliyor, diyor ben gittim, alemi cinne gittim, cinleri gördüm, böyle bir alemi gördüm. Öyle yalanları atar, öyle şeyleri diyor ki insan aklı tutuyor. Her esassız şeylere artık o adamın ismini verdiler. Anlaşıldı mı? Hurafeyi ezberlediniz ne demektir? Hurafe, Resul-i Ekrem zamanından evvel yaşamış bir adammış, kaybolmuş altı ay veya birkaç sene. Geldikten sonra diyor cin alemini gördüm, böyle alemi gördüm, böyle yaşadım, böyle oldu. Çok yalanları atmış. Hurafeleri, onun için her esassız şeye o adama isnat ederek hurafe dediler. Hep tekrar ediyorum ki hafızanızda kalsın. Ha. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Size basit geliyor. Ben okuduğum zaman bile akla karayı seçiyorum, ölüyorum.
Hep işaretle, remizle konuşmuş. Şunu anlasan kırk senelik ibadete bedeldir. Belki yetmiş sene ibadete bedeldir. Anlasak. Çünkü bir saat tefekkür, bir sene ibadete veyahut da yetmiş sene ibadete bedeldir. Düşünebilsek. Dersimiz bu yedi sıfat üzere sona kadar devam eder burada. Yavaş yavaş gelişir. Ya Rabbi, benim gibi hasta olanlara şifa-i acili, başımıza ve cümle idarecilerimizin de başlarına akl-i müstakim, kalplerimize iman-ı kamil, vücudumuza sıhhat ve afiyeti, akl-i selim, akl-i müstakim, kalb-i selimi, sıhhat-i bedeni bize nasip eyle ya Rabbi. Hadi ismini tecellisine her zaman nasiptar eyle. Şakir kullar zümresine ilhak buyurur. Ya Rabbi sekerata girdiğimiz zaman eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah katı kelam eyle. Ya Rabbi nefsin şerrinden, mekrinden bizi emin kıl. Zalimleri müsellet eyleme, iyi kötü insanları bize müsellet eyleme. Zalimlerin şerrinden bizi muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Liva Hamdi Muhammedi altından haşr meydanında haşr eyle. Sırat köprüsünden kolaylıkla geçir. Cennet-ül Firdevs'te cemalinle müşerref eyle. Amin. Ya Rabbi benim gibi çok hasta olanlara da şifa-i acili bu dersler hürmetine ver. El Fatiha.